عجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على رسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أعوانه وأنصاره، وارزقنا زيارة أمير المؤمنين، وارزقنا زيارة رسولك، وارزقنا زيارة الأئمة، وارزقنا شفاعة الأئمة. متقی‌لرین امیری، اؤنجوسو، مؤمنلرین امیری حضرت علی علیه‌الصلاة والسلامین کوتلو مبارک ولادتیندن اؤترو بیر آرایا توپلانمیش بولونماقداییز. بو گؤزل مناسبتی، بو گؤزل کوتلو ولادتی اؤنجه‌لیکله صاحیبیمیز، مولامیز، گؤنلوموزون سلطانی، امام مهدی عجل الله فرجه الشریف امامیمیزا تبریک عرض ائدیرم. اونونلا بیرلیکده مجتهدلریمیزه، عزیز رهبریمیزه، دونیادا علی المرتضایا گؤنول وئرن بوتون ولایتچیلره، علی المرتضانین یولونو تعقیب ائده‌رک عزتلی یاشام سوردورمه‌یه چالیشان غیرتلی مؤمنلره، فلسطین دعواسینی یوروتن، او حماسه یاراتان عزتلی غزه‌لی‌لره و سیز چوخ قیمتلی ولایتچی باجی قارداشلاریما بو گؤزل مناسبتی تبریک عرض ائدیرم. الله بو گؤزل گونون برکتیندن استفاده ائتمه‌یی جمله‌میزه ان‌شاءالله نصیب ائیله‌سین. مولامیز امام زمان آغامیزین کؤنلونو بیزلردن خوشنود، راضی ائیله‌سین. محمدی صلوات بویورون.
اللهم صل علی محمد و آل محمد.
Peygamberimiz buyurmuştur: "Zeyyinu mecalisekum bi zikri Aliyin." Ali el-Murteza'nın zikriyle onu anarak toplantılarınızı, meclislerinizi, oturumlarınızı süsleyiniz, zinetlendiriniz. Ali'nin zikri ibadettir. Peygamberimiz yine buyurmuştur, Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir. Peygamberimizin adına düzenlenen, masum imamların adına düzenlenen meclisler, toplantılar mübarek toplantılardır. Əmirəl-Möminin İmam Ali əleyhissalamın adına düzenlenen, onunla ilgili düzenlenen toplantılar, meclisler bereketlidir, mübarektir. Öyle ki rivayetlerde vardır. Əmirəl-Möminin İmam Ali əleyhissalatu vesselamın adına düzenlenen, İmam Ali'nin zikrinin geçtiği, onun anılmasına vesile olan bir toplantı düzenlendiği zaman melekler o toplantıda hazır bulunurlar, iştirak ederler. Rivayetlerde şöyle geçer, bir grup melekler İmam Ali'nin adına düzenlenen toplantıya katılırlar. Ağa Əmirəl-Mömininin toplantısına katıldıklarında kanatlarını o toplantı yerinin duvarlarına, kapılarına, halılarına sürerler. Nurlanırlar, aydınlanırlar ve daha sonrasında gökyüzüne doğru, semaya doğru yükselirler. Semaya yükseldiklerinde onları gören melekler şöyle diyerler. Derler ki, hayırdır, bu nurun sebebi nedir? Neden böyle nurlanmışsınız? Sizden yükselen bu güzel kokunun sebebi nedir? Şu cevabı verərlər. Derler ki, biz yeryüzünde Əmirəl-Möminin İmam Ali əleyhissalamın faziletlerinin anıldığı bir meclise katılmıştık. Bu nur, bu güzel koku Əmirəl-Möminin meclisinde almış olduğumuz nurdur, almış olduğumuz kokulardır.
Bu cevabı duyan melekler bu defa derler, öyleyse biz de çabuk bir şekilde biz de kendimizi ulaştıralım Emirel Müminin meclisine, toplantısına. Derler ki meclis, toplantı noktalandı, toplantı bitti. Buna rağmen melekler yine yeryüzüne inerler. O meclise, o yere gelirler ve kanatlarını toprağına, o yerin toprağına, zeminine sürerler, nurlanmaya çalışırlar, güzel kokular almaya çalışırlar. Emirel Müminin İmam Ali Aleyhisselatu Vesselam bereket vesilesidir. İmam Ali zikri bereketlere vesiledir. O gelişiyle Kabe'yi nurlandırdı. Kabe'yi farklı bir şekilde şereflendirdi. İmam Ali'nin bir çeşit kerametleri daha dünyaya gelmeden annesi tarafından hissedilmekteydi. Annesi diyordu, Fatıma bint Esed diyordu ki zaman zaman ben çocuğumun sesini duyabiliyorum, hissedebiliyorum, onunla muhabbet edebiliyorum. Onunla konuşuyorum, onunla dertleşiyorum. 9 ay geçmişti hamileliğinden Fatıma bint Esed Kabe'nin bulunduğu Mescid-ül Haram'a doğru geldi. Peygamberimizin amcası Abbas diyor, bir grup kabilelerden birileriyle birlikte Mescid-ül Haram'da Kabe'nin önünde oturmuştu. Bu esnada Fatıma bint Esed geldi, Kabe'nin önünde durdu. Sonrasında şöyle dedi. Dedi ki Allah'ım ben sana inanıyorum, ben müvehhidim. Ben senin gönderdiğin peygamberlere inanıyorum. Ben senin gönderdiğin bütün semavi kitapları tasdik ediyorum. İnanmışım. Allah'ım ben ceddim İbrahim'in sözlerini tasdik etmişim. Bu Kabe'yi bina eden İbrahim'in peygamberliğine inanmış birisiyim. Allah'ım bu Kabe'nin hürmetine, bu Kabe'yi bina eden ceddim İbrahim'in hürmetine, karnımda taşıdığım ve biliyorum senin azamet nişanelerinden biridir bu çocuk. Karnımda taşıdığım bu çocuğun hürmetine Rabbim bu doğumu benim için kolaylaştır.
Hazreti Resulullah'ın amcası diyor, bu dua sonrasında bir an Kabe'nin kapısının tam arkasına düşecek bölüm, yani Rükn-i Yemani'nin bulunduğu bölüm aralandı, duvar yarıldı. Kapıya kadar mesafe 20-30 adımdır. Kapıdan da içeriye girebilirdi. Ama bir mucize gerçekleşecekti. Duvar yarıldı. Fatıma bint Esed'in hürmetine, Fatıma'nın karnında taşıdığı o çocuk hürmetine duvar yarıldı. Yarılan duvar arasından Fatıma bint Esed 3 gün o evde, en mukaddes evde konaklanmak üzere, misafir edilmek üzere içeriye girdi. Yarılan duvar tekrar birleşti. Kapıya yöneldik diyor Hazreti Abbas. Kapıya yöneldiğimizde ne yaptıysa kapıyı açamadık. Anladık. Ortada bir mucize vardır, bir keramet vardır. İlahi emrin farklı bir şekilde tecelli ettiğini fark ettik. Ama bekliyoruz tekrar duvarın yarılmasını veya kapının açılmasını bekliyoruz. 3 gün bekledik. 3 gün boyunca ne kapı açıldı, ne o yarılan duvar tekrar yarıldı. Sokaklarda, caddelerde, pazarlarda hep bu konu konuşuluyordu. Fatıma bint Esed geldi, Kabe'nin önünde durdu, dualar etti. Duvar yarıldı, içeriye girdi. Henüz içeridedir. 3 gün boyunca Emir el-Müminin annesi Fatıma bint Esed cennet nimetleriyle nimetlendi. Allah'ın özel ikramına layık görüldüler. Ve dördüncü gün olduğunda duvar aynı yerden, Yamani bölümünden tekrar duvar yarıldı. Bu defa Fatıma bint Esed kucağında bir çocukla dışarıya çıktı. Dışarıya çıkan Fatıma bint Esed gördüklerini anlatıyordu, yaşadıklarını anlatıyordu. Adıyla da ilgili şunu diyordu. Bir hatif, bir nida eden şöyle nida etti. Bir ses duydum. Bana diyordu ki bu çocuğun adını Ali koyun. İmam Ali kucağında Fatıma bint Esed dışarıya çıktı.
Dedesinin kucağında yer aldı, dedesi kucağına aldı. Annesinin kucağındaydı. Daha gözlerini açmamıştı. Ne zaman ki Peygamberimiz elleri arasına o nur topunu vasisi olacak, yeryüzünde vasilerin, imamların ilk halkası olacak, ilk imam olacak Emir-el Müminin Hazreti Resulullah'ın kucağında yer aldı. Gözlerini bu defa açtı. Peygamberimizin kucağında gözünü açtı İmam Ali el-Murtaza. Gözlerini açarken, Peygamberi görerken rivayetlerde vardır şöyle nida etti, şöyle seslendi. İsa annesinin kucağında konuşmuştu. İmam Ali el-Murtaza da Hazreti Resulullah'ın kucağında konuşmaya başladı. Dedi, ey Allah'ın Resulü, 10 yıl sonra risaleti açıklanacaktı. Dedi, ey Allah'ın peygamberi, Musa peygambere nazil olan inen Tevrat'tan mı okuyayım? İsa Ruhullah peygambere nazil olan inen İncil'den mi okuyayım? Yoksa sana nazil olacak, sana inecek Kur'an'dan mı okuyayım? Bunu dedikten sonra başladı Müminun suresinin.